Videosu çekeceğiz.
Evet.
Ses asmarı. Her şeyimiz burada. Biz bunu yapacağız. Başlayalım.
Sessiz olalım.
Sessiz. Sessiz ol Helin. Çok sıkı. İşte onun ağzındaki şey kıtır kıtır yapıyor. Koy. Aha, koyacağım.
Biraz baby.
Biraz sessiz olur musun? Ding ding ding. Şşş. Hadi bakalım. Tırnak kes. Sen bir şey. O köpeğin gibisin. Rahatlatma şey. Oturmak var. Şu pembe yapacağım. Arkadaşlar tabii ki asmarımızın sonuna geldik. Kuzenimin şimdi size odasını tanıtayım. Tanıtabilir miyim?
Tanıtabilirsin. O ben de odamı toplayayım o sırada. Çok dağıldı.
Sen masayı tek topla bence.
Böyle. Odanın girişi. Girdiğimizde direkt şöyle bir tane masa bulunuyor, bu kapı.
Kömür, şapka, güneş.
Böyle bir tane raf bulunuyor. Oyuncak raf arkadaşlar bu. Şöyle bir dolap bulunuyor.
Arkadaşlar siz görmüştürsünüz, Lina Hatun benim adım. Kaya. Soyadım Kaya. Fatma Kaya diye bir YouTube kanalı görmüştürsünüz. O benim annemin kanalıydı.
Ela, evet.
Ama sildik o kanalı annem için.
Burada var. Burada da bir çanta şeyi. Burada kitap okuma şeyi.
Kitapları koyuyoruz, okuyoruz bazen.
Burada da şeyleri var. Burada kapibaraları var.
Bir de burada var.
Kapibara.
Burada var.
Kapibara. Bir de burada var. Benim elmalı.
Bu kimin?
Elmalı Kulu asılan kapı bu arada.
Saatlerine verin. Arkadaşlar bakın, arkadaşım sinek yakalamış.
Burada rafı var.
Delik de açtık.
Evet, ben sinek yakaladım.
Ölmesin diye delik de açtık.
Şimdi bu kadardı.
Ne yapıyorum ben?
Şimdi şöyle size koyayım.
Yemek şu delikten verebilir.
Bir de şurada bir tane şey var.
Yemeği şu delikten verebilir.
Benim falan da veririz ya.
Nereden?
Fotoğraf makinesi.
Veriyor musunuz?
Ay Lina ne kadar güzel şeylerin koyulmuş diyecektim. Lina sen sadece bir tane tek mi koydun?
Sonra elimize aldık böyle böyle sakladık. Sonra şey yaptık, şey yaparken koyduk, geri kapattık, geri onu. Sonra temizledik, içini tekrar böyle koyduk.
Böyle bir tane maymun değil.
Aa, Rojevin, siz bugün kahvaltı yaptırdınız mı?
Neye?
Ne?
Evet. Hayır, yaptırmadım. Biraz kek yiyelim mi?
Ama biraz yaptırdık. O da ölüm yaptırdık.
Bay bay arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ne olur Asil'i yenmek için hala unutmadım.
<laughs> Ölüm verdik, ölüm.
Ölüm sıkalım.
Asil'i yenmek için elimizden gelenleri yapmamız lazım.
Aa evet, buralarını sıkalım.
Bir şey diyeceğim, ölüm sıkalım.
Bakın son 11 abone lazım bana. Ne olur 10.000 abone olun bana.
Ya evet arkadaşlar, ne olur.
Sıkacağım.
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ben de bir şey diyeceğim. Rojevin, Prenses Rojev'in kanalına abone olup beğenmeyi unutmayın.
Sıktım da arkada zıplıyor.
1000 like oldu mu Rojevin?
Olacak.
Olmasını istiyorum.
Lina. Lina bak Lina. Ay ses çıkıyor nene. Lina kulağında salla bir. Böyle salla.
Yapma yapma, ölmesin. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Atmayı ve tike basmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.